Serüveninin üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Ve hemen başlayalım. En sonki ikinci bölümü, ikinci bölümde köy bulmuştuk. İzlemeyenler e, izleyebilir. Çok iyi bir serüvendi o da. <clears throat> Ama bu serüven de güzel olacak diye düşün, umut ediyoruz. Evet, şu an at evcilleştirmiştik en son. Ama şimdi eğer suya suya nasıl gireceğiz derseniz o konuda ben de bilmiyorum. Atı bırakıp giremeyiz. O zaman attan eğeri alırız, gideriz. O ne, arı mı o? Kaçalım. Arı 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 arı. Ben hep arıyı gördüğümde vururum arkadaşlar. Vuranlar e, benim gibi vuranlar yoruma yazsın. Nerede da kömür. Bende var kömür. Keskinlik dört. Vallahi şey daha iyi sanırım. Altın kılıç. <clears throat> Acaba bir tane daha köy bulur muyuz ya? Bence biz biraz madene mi insek? Bence biraz madene inelim. Attan eğer alalım. Üzgünüm at. Bu kadar olmuş maceramız. Evet. Ah, ah şurada tam maden var. Evet. Ee, ben bir kendime gece görüşü verip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Gece görüşü verdim. Ee, abi hile yapıyorsunuz derseniz diğerki serüvenlerde açmam. Ee, şu an <clears throat> biraz maden arayalım. Burada ne var? O burada daha büyük bir maden var. Demir alsak mı gerek yok. Ama her yerde demir var. Onun yarası. Yarasan da yaramasan da bir işe yaramayacaksın. Evet, şöyle yavaş yavaş maden gibi bir yere iniyoruz. Evet, şöyle aşağı inelim. Evet. Şöyle. Aslında lapis lazuli alsak mı? Alalım bence. Belki lazım olur.
Şöyle bir, iki, iki tane kazdım ama kaç tane çıktı acaba? Deri mi atak? Deri atalım. on dört tane. yirmi iki tane oldu, yeter bence. Şöyle denizin altından gidelim. Nefes nefes alalım ama canım gitti. Ben böyle böyle gidiyorum. Ama acil şu an şeye ihtiyacım var. Blok. Hadi. Hadi. Hayır ya, öldüm. Geriden bizim dağdan başladık. <clears throat> Düşündüğüm şey yapamadım. Neyse böyle devam edelim. Hatırlıyorsunuz mu? Burada taş kazmıştık. Hatta burada. İlk başladığımız yerde. Aha, burada da maden var. Ee, tabii ki de gece görüşümüz. Evet, geri geldi. Gece görüşümüz. Böyle yavaş yavaş aşağı inelim. Evet. Oo, bebek zombi, seni ben hiç görmek istemiyorum. Gelme sen. Sen mümkünse gelme. Sen, sen niye ölmüyorsun? Bir tane vururum böyle ölürsün ha. <sighs> Arkadaşlar bu videoya yirmi like atarsanız ve iki üç kişi like at, abone olursa çok sevinirim. Ee, isterseniz olmayabilirsiniz. Ben diğer YouTuber'lar gibi zorlamıyorum. Yani ister olun ister olmayın ama yine de olursanız sevinirim. Sonuçta ücretsiz. Evet. Bana abone, abone olanların ben de <clears throat> bana abone olanlar bana yorum atsın. Ben de sabitleyeceğim onları. Ee, şu an ben geri yukarı çıkıyorum nedense. Mağara böyle. Normalde ben yine yukarı çıkıyorum. Heh, geri aşağı iniyorum. Hop. Şuradan gidelim. Oh, demir de var ama hiç almıyorum. İstesem bu kadar demir çıkartamam.
Ee, çıkmaz sokağa geldik. Tamam, artık buradan normal bir şekilde kazalım. Şöyle kazalım. Evet. Ee, envanterim de bayağı dolu ya. Bir şeyler atsak mı acaba ya da yok atmayalım. Şöyle. Aslında şu kazmaya bir verimlilik dört bulabilsek çok iyi olacak ama keşke. Şu an ben böyle bayağı bir aşağı kazıp geliyorum. Arkadaşlar bayağı bir kazdım ama yine de bir şey bulamadım. Şöyle aşağı inelim. Hatta şöyle etrafı kazalım. Ee, şöyle. Bayağı kazıyorum. Ama elmas falan bulamıyorum tabii ki de. Şöyle aşağı mı işte? Allah, ne oluyor? Öldüm. Çok kasıyor şu an. Ama buraya geri bulabiliriz. Ee, çünkü maden yakındaydı. Evet, yine gece görüşüyor. Evet, geri geldim buraya. Evet, şöyle yavaş yavaş kazalım. Korkuyorum çünkü biraz. Şöyle, heh, tamam, çok iyi. Şöyle kazalım. Kazalım. Çıkmadı bir şey. Tamam. Niye çıkmıyor? Abi elmas çıkması lazım şu an. Elmas değil de başka bir şey çıktı. Heh. Ee, şöyle shift'e basa basa gidelim. Evet. Aslında bunlar bize bayağı X P kazandırıyor. Kırsak mı ya? Ama gerek yok bence. Ama birazcık on level falan alalım. Evet, sonuçta her yerde bunlar var. Şöyle. Abi şaka yaptım, gelme. İstemiyorum, tamam, X P falan istemiyorum. Oh, bitti sonunda. İstemiyorum ya bir şey. Of. Lan lapis buldum.
on level oldum, on bir level oldum. Oh. <coughs> Siz de görün. Şu an shift'e basmadan gidiyorum çünkü korkmuyorum verdiğimden. Ee, az redstone gerek var mı? Yok bence. Ha, burada elmas hiç yok ya. Aslında arkadaşlar şu, şunlardan altında elmas çıkabiliyor. Ne oluyor? Kır. Hadi. Bak. Vardım yeri çok tehlikeli ya. Ya bunları da kıralım. Bunlar bizi sinir gönderiyor. Sonra X P de veriyor. Kıralım. Bunu bayağı X P veriyor. Ben on iki level bile olabilirim. Yani. Bunlardan kıralım. Tamam. Bu kırılmıyor diye sanıyorum. Kırılıyor mu? Ama X P bayağı veriyor sanırım. Ya yok, çok da vermiyormuş. Ah, sonunda elmas buldum. Ama alacak şeyim yok. Ee, envanter yerim. Ne atalım? Kahverengini atalım. Ne yapacağız? Elmas bir tane hem de. Çok fazla. Bir tane elmas. Hadi ya, iki üç tane daha elmas bulalım. Çıkalım çıkalım şuradan. Hadi ya lütfen. Olmaz mı? Aha geldim ya elmas. Bak bunlar X P bayağı veriyor. Şu an mesela birinci açtığıma kadar verebilir. Verdi de. Şöyle başka bir yerlere gidelim, daha derinlere. Oh. Lav, lav bile var. Ama insek mi? Lavın yanında bu ne alaka ya? Lav olması çok fena karanlık olacak. Tamam, artık buraya gidelim. <clears throat> Vardım geldi sanırım. Vardım. Şakaydı.
Arkadaşlar şu an vardım burada. Ee, ama tabii ki de şu an seyirci moddan yani hile yapmış oluyorum ama tek size göstermek için. Ee, evet, evet. Tamam, evet, videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar geldim. Aslında Warden'ı gördünüz. Aslında demir golemle kapıştırabiliriz. Ee, ama bunun için birazcık şeye ihtiyacımız var, demire. Ee, ama demirimiz çok yok. altı tane. <clears throat> Ve bal kabağımız da yok. O yüzden ben biraz demir kasıp geliyorum. Arkadaşlar e, demir kastım bayağı. E, evet bayağı demir kastım. Şu demirlerle de bir tane daha demir bloğu yapacağım. Tamam, hatta şimdi hemen gözümüzün önünde yapalım. Şöyle. İnşallah Warden'ı öldürebiliriz. Öldüremezsek e, çok sıkıntı olacak. <clears throat> yirmi tane demir umarım işe yarar. Ee, <clears throat> ama şimdi sıkıntı Warden nerede? Evet, o biraz sıkıntı. Ki görürsek bizi tekleyebilir. Warden'ın çünkü gücünü biliyorsunuz. O kadar değil. Var, Warden'ın gelmesi için sinyal yorumluyorum. Ha, burada. Bunları kıralım. Sinyal çok gelmesin. İki tane doğar. Evet. Arkadaşlar bu Minecraft serüvenin, serüvenin dördüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız e, güzel bir like bekliyorum sizden. E, yaparsınız. Abone de olursanız daha iyi videolar gelebilir. E, ve yorumlarda istediğiniz bir oyun varsa onun videosunu çekebilirim. Yani siz yeter ki isteyin. Ee, hayır. Ben vardım böyle biraz blok kasıp geliyorum. Arkadaşlar blok kasayım derken şöyle bayağı geniş bir yere geldim. Warden sesler çıkartıyor sanırım Warden olur. Ee, şöyle bloklarla şu yukarıdakilere bakalım, belki bir şey vardır. Ama yok gibi gözüküyor. Aşağı gelelim. Canım gitti. Ya hadi hiç elmas olmaz mı ya? Yani şöyle biraz gidiyorum.
Bu ne? Elmas sonunda. Hadi bir tane çıkmasın ya. Öf. Buranın da bağırma lan. Ya niye geldin ya? Ya hayır. Gitmiyor. Ben şu Warden'dan kurtuldum. Arkadaşlar kayıt durmuş. Warden şu an tam önünde. Şurada bir tane elmas var. Alayım. Şöyle demir golemimizi. Hadi ya. Yapamadım. Evet, planım başarısız oldu. Geliyor. Tamam. Sanırım öldüm. Hayır ya. Ee, ben şu an çok kasıyor. Ben oraya geri gelip geri geldim arkadaşlar. Evet, yine yarım saat demir kasmakla uğraştım yine. Şurada sandık gördüm. Elmas da gördüm orada. Allah. Ama hiç ses çıkartmamam lazım. Bir blok alalım az bir şey. Ne alalım? Kırık taş alalım. Hatta gerek yokmuş. Aa, bu ne oldu? Hayır. Gelme. Evet. Hayır. Neden olmadı? Arkadaşlar yerden deniyorum. Neden olmuyorsun? Neden? Neden? Neden olmuyor? Ya hayır. Tam yapmıştım. Oldu sonunda. Hadi git. Git. Lütfen. Hadi. Bak orada. Lütfen git. Bana niye vuruyor? Ya hayır.
Evet arkadaşlar, o demin plan planımız e, maalesef başarısız oldu. O yüzden başka bir plana geçiyoruz. Ne oluyor ya? Evet. Buradan kaçacağım. Ee, evet arkadaşlar, oradan kaçtım sonunda. Ee, buna koruma dört. Yenilenme eksi üç. Ya ama lütfen bir sal beni be. Bir sal be. Lütfen bir sal abi. Ha bak orada bekleme lütfen. Bak lütfen bekleme. Lütfen. Ee, arkadaşlar oradan çıktım. Ama ee, çok bir şeyle çıkardım. Yani hiçbir şey neredeyse yok. Yani derin koştu e, biraz gereksiz. Çevik gizlilik bilmeyen için söyleyeyim. E, yani eğildiğimizde yavaş yerine bunu basınca pantolonumuza eğildiğimizde normal normal koşmamızı sağlıyor yani. Yani eğildiğimizde ve yürüdüğümüzde bir fark değişmiyor. O ne? Enderman. Evet. Tabii ki de hangi taktikle yapacağımızı biliyorsunuz. Gel bakalım buraya. Niye koyamıyorum? Ah, ne haber? Evet. Bir tane vurunca, bir tane daha vurunca öleceğim. Şöyle olur. Ee, benim bir ev yapmam şart. Çünkü hiçbir şeyim yok neredeyse. Bunu bile alamıyorum. O yüzden ne atsam işte onu düşünüyorum. Ama bu arada altına ne olmuştum onu hepimize söyleyeyim. Bence eğeri atalım. Ee, zaten yapılması, yapımı kolay. Ben bir ev yapayım ya. Yapsam mı? Hayır. Düştüm. Şöyle Ender Pearl atacağım. Nerede düşerse oraya doğru güzel bir ev yapacağım. Ama aslında buralar da çok kötü ya. Neyse atayım gitsin. Güzel bir yer. Hadi. Yani işte. Ben güzel bir yer bulup geliyorum. Ee, arkadaşlar e, güzel bir yer bulayım derken köy buldum. Aslında köyün yanında da ev, evimizi yapabiliriz. Ee, yapsak mı ya? Ya. Heh.
<clears throat> Evet, tam ortaya değil. Ben bu köyü bir yerden hatırlıyorum gibiyim. Hatırladınız değil mi siz de? Eski köy. Yağmalamıştım bir gün burayı. Hatta burada demir golem öldürmek için yapmıştım. Demir golem tam buradaydı. Evet, demir golem için bir mezar yapalım. Hemen bir mezar. Mezar, mezar, mezar. Tamam, sekiz tane. Bunu koyalım. Ya demir golem reis. Aga be. Gerçi onu ben öldürdüm ama e, boş verin. Nereye yapalım mezarını? Tam da ev köyün şurasını yapalım bence. Şurayı. Ee, Allah. Kusursuz olması lazım. Hop hop hop. Ee, tabii ki de R nokta I nokta P yazıyoruz. Bitti, tıklıyoruz. Buradan da demir golem yazdık. Bitti. Ee, tabii ki de burayı buraya bir tane çiçek yapmamız şart. Ee, şuraya da kalbimizdesin yazalım. Ve demir için teşekkürler. Tamam. Şimdi çiçek bulmamız lazım. Çiçek. Çiçeğin var mı? Şşt, çiçek çiçek. Anlamıyor mu? Öf ya. Ah, bir tane çiçek buldum. Ne bu? Kara hindiba. Kara hindiba belki sever. Ha, direkt atalım bunu. Şimdi burada şey varmış. Al, tamam, geri vereceğim, geri vereceğim. Budurma hemen. Al, ektim. Evet, ha, ektim ektim. Ay kaç. Demir golemin mezarı için hepinizi öldürürüm, duydun mu? Duy, duy, lan. Duydun mu lan? Aga be demir golem. Ekilemiyorum ya. Toprak. Son iki saniye at. Nereye kazanayım? Ah, buraya giy. Tamam, üç tane de yeter.
Şeyimizi de alalım ve buraya ekelim. Hatta bir tane daha lava git. Oh! Ne var? Şunu alayım. Bay bay. Aga be demir golem. <clears throat> Ama demir golem için bir tane sahte demir golem yapacağım. Bakın hatta. Demir golem. Hayır. Bal kabağı verin bana çabuk. Bal kabağı var mı? Yokmuş. Bu köyde neden bal kabağı yok ya? Hah, ileride gördüm. Ama yontulmuş olması lazım. Demir golem. Tamam. Hayır ya. Ben bir şey yapıp makas yapıp geliyorum. Hatta direkt yanınızda yapayım. Buna bal kabağı tohumu at gitsin. Şu çubuğu atalım. Direkt de bunu alacağız. Hayır. <clears throat> Evet. Ee, çalışma masamı unuttum. Hayır ya. Çok hiç sevmiyorum şunu. Heh, orada. Geliyorum. Hayır. Yetmiyor. <coughs> Siz de gelin. Ben geldim. Beş tane yaptım yanlışlıkla olsun. Evet. Köylüler. Herkes top. Bakın herkes buraya geliyor. Evet. Evet, herkes toplansın. Demir golemi geriden çağırıyoruz. Gel bakalım demir. Ee, neden olmadı? Neden olmadı? Neyse. Bir daha deneyelim. Ee, burayı görmemişsen köylüler. O demir golemi almayı hepinizi döverim ha. Hı. Ee, tekrar. Evet köylüler, demir golemi Kim lan o? Ah bu. Hayır, demir golem. Neyse, bu hiç bu bana engel olamaz. Demir golem. Yuppi. Vay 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 vay. Evet köylüler, toplanın toplanın, demir golem. Hoş geldin. <laughs> Ne haber? Seni şöyle yüzdüreyim az bir şey. Bak yüz yüz git oraya sen. Hayır, ben gideceğim. Ee, evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadarmış. Demir golemi de e, geri çağırdığımıza göre videomuz bu kadar bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay ve bu videoya like atıp like olup abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve e, ve bay bay.